Batarya kullanımına da ekran üzerinden ayarlamalar yapabiliyorsunuz. Ben şu an beklete aldım. Bunu otomatiğe aldığımda artık elektrikli motoru ve pili kullanmaya başlıyor. Şarjı aldığımda tamamen elektrikli gidiyor. Bu otomobilde havalı süspansiyon bulunuyor. Bu da yerden 20 mm alçalmasını ve 40 mm yükselmesini sağlıyor. Çocuk koltuğu olabiliyor şu ortadaki alan. Şöyle alıp şöyle küçük bir el hareketiyle yapmanız gerekiyor. Ardından kemeri şöyle bağladığınızda burada güvenli çocuklar için seyahat edebilecek bir alan bulunuyor. İşte karşınızda Volvo XC90'ın T8 yani plug-in hibrit versiyonu. Gördüğünüz gibi makyajla birlikte aslında çok büyük değişiklikler yok. Ama aslında o asıl soru da şu. 10 yaşında bir otomobil hala bu formuyla rakipleriyle rekabet edebilir mi? Veya aslında bu formunu koruduğu için mi hala popüler ve iyi bir otomobil? Bu videoda birazcık bunu inceleyeceğiz. Ben Taylan Özgürdil, siz de AutoBox kanalındasınız ve bu videoda yeni XC90 dünyasına girmek üzeresiniz. Bahsettiğim gibi çok büyük değişiklikler yok ama ilk bakışta dikkatimizi çeken yeni ön ızgaramız, inceltilmiş farlarımız ve yeni tamponumuz. Bu haliyle XC90'ı daha sade, daha yalın bir hale getirmiş ve sanki fazlalıklarından kurtarmış gibi otomobili bu öndeki yeni tasarım detayları. Bu arada otomobili bright veya dark olarak tercih edebiliyorsunuz. O zaman ne oluyor? Bu bir dark versiyon, ızgara gördüğünüz gibi siyah oluyor. Şuradaki yandaki çıkıntılar ve şu tampondaki çıkıntılar ve kapı çerçeveleri siyah şekilde geliyor. Bright seçerseniz de burada krom kaplamaları, krom detayları görüyorsunuz. Şimdi artık Volvo'nun ikonik gündüz ledlerini görebiliriz. Buradaki gündüz ledler artık daha da netleştirilmiş durumda. Matrix led farlar ise XC90'larda artık standart olarak gelen özellikler arasında yer alıyor. Bu arada otomobilin rengi Mulberry Red yani dut kırmızısı. Bu renge sahip olmak için de yaklaşık 121 bin TL seviyelerinde bir ekstra para ödemeniz gerekiyor. Ama gerçekten çok şık bir renk olduğunu söyleyebilirim. Otomobilin boyutlarından bahsedeyim. 5 metre yakın bir uzunluktan söz ediyoruz XC90'da ve 3 metre yakın oldukça büyük bir aks mesafesi bizleri karşılıyor. 21 inç standart, şu an üzerinde olduğu gibi 22 inçte opsiyon olarak tercih edilebiliyor jant lastik seçenekleri. Ama XC90'ı hala XC90 yapan birkaç özellik var. Bunlardan bir tanesi arka taraftaki kutu gibi köşeli tasarım. Gördüğünüz gibi aerodinamik konusunda bir çalışma ekstra yapılmamış. Yani rüzgar sürtünme katsayısını azaltıp burayı hani biraz daha belki tavanı arkaya doğru küçültme noktasında bir çalışma yapılmamış. Hala kutu gibi, hala köşeli ve bence hala olması gerektiği gibi gerçek bir SUV yapıyor XC90'ı. Bu kısmını ben özellikle seviyorum. Arka tarafta yani yan tarafta bir sağ arkada depo kapağımız bulunuyor. Tabii ki bu depo benzinli ve 71 litre alabiliyor. Arka tarafta yine XC90'da çok büyük değişiklikler yok.
Dikey ve ikonik stoplarımız bulunuyor. Bu stopların biraz daha netleştirildiğini, biraz daha daha iyi gözüktüğünü söyleyebilirim. Bununla beraber T8 yazısı otomobilin plug-in hibrit olduğunu gösteriyor bizlere. Ve 2 litrelik motorumuz, biliyorsunuz arka aksada bir elektrikli motor var ve bununla birlikte 4 çeker hale getiriyor XC90'ı. Ön taraftaki motorun gücü aslında 2 litrelik motorun gücü 310 beygir güç ve 400 Nm maksimum tork sağlıyor. Elektrikli motorla birleştirdiğinizde ise bunu 455 beygirlik bir güç ve 790 Nm'lik bir tork elde edebiliyorsunuz. Bu da 5.3 saniye gibi oldukça iyi bir 0-100 değerleri bize veriyor. Şimdi bu otomobilde havalı süspansiyon bulunuyor. Bu da yerden 20 mm alçalmasını ve 40 mm yükselmesini sağlıyor aracın. Böylece daha rahat bir giriş çıkış elde edebiliyorsunuz. Yüksek hızlarda daha aerodinamik bir sürüş elde edebiliyorsunuz. Ve tabii ki engebeli offroad arazilerinde aracınızın konumunu yükseltebiliyor. Arka sıradaki iki koltuk yattığında 668 litrelik oldukça büyük, geniş, yeterli bir alan bulunuyor. Bu arada az önce havalı süspansiyonları kaldırmıştık ya. Şimdi şuradan bakın bu tuşla indiriyorum ve artık daha bir benim boyutlarıma yaklaşabiliyor. Hatta bayağı bir indirdim gördüğünüz gibi. Yani neredeyse şuradan şuraya kadar inmiş oldu. Böylece daha rahat bir erişim sağlayabiliyorum. 668 litre bu çanta sırtımda. Çünkü şurada çok beğendiğim bir özellik var. Şurayı açtığınızda arkadaşlar şöyle mesela buraya hani devrilmesini istemediğiniz böyle bu şekilde sırt çantanız gibi eşyaları koyabiliyorsunuz, yerleştirebiliyorsunuz. Buraya her türlü eşyayı uydurabilirsiniz. Bence gayet şık bir tasarım olmuş. Pili doldurulan bir otomobile aşağı tarafta şöyle bir yer açmaları güzel olmuş. Burada bakın normal akım şarj kablolarını hem ev tipi için hem dışarıda halka açık alanlarda şarj etmeniz için buraya koymuşlar. Artık yeni nesil araçlarda standart donanımlarda bile koltukların otomatik elektrikli olarak yatıp kapandığını görebiliyoruz. XC90 gibi gerçekten pahalı bir araçta, 100 bin euroların üzerinde bir araçta en azından şuradaki iki koltuğun rahatça açılıp kapanmasını isterdim. Şimdi bunu açıp kapatmak için arka tarafa dolanmam gerekiyor. Üçüncü sıra koltukları kapattığınızda buradaki alanınız yine fena değil. Yani yaklaşık 300 litrelik bir alanlardan bahsedebiliriz. Gördüğünüz gibi buraya bir kabin boy valiz sığar. Sırt çantası da sığar. O açıdan XC90'ın da en sevdiğim özelliklerden bir tanesi bu. Üçüncü sıra koltuklarda bile bagajın en azından rakiplerine göre daha kullanılabilir olması. Hadi şimdi arkaya geçelim. Çok yoruldum koltukları ayarlarken. Şimdi arkadaki yaşam alanına bakalım. Buradaki koltukları az önce bagajı ayarlarken de ayarlamıştık. Gördüğünüz gibi şu şekilde ileri ve geri gidebiliyor. En geride Şöyle bir diz mesafesi verirken, yani çok büyük bir diz mesafesi verirken en ileride yine diz mesafeniz şöyle bir C segmenti sedanımsı kadar oluyor. Şu şekilde. Burada güzel bir detay var. Çocuk koltuğu olabiliyor şu ortadaki alan. Şöyle alıp şöyle küçük bir el hareketiyle yapmanız gerekiyor. Ardından kemeri şöyle bağladığınızda burada güvenli çocuklar için seyahat edebilecek bir alan bulunuyor. Bunu kullanmak için kullanmadığınızda şöyle düzeltiyorsunuz. Tabii ki benim kadar sert yapmıyorsunuz. Ve ortadaki alanı açtığınızda sizlere burada iki tane bardaklık karşılıyor. Tabii ki buradaki bardaklığın malzeme kalitesi XC90'ın genel malzeme kalitesine göre biraz daha düşük gibi gözüküyor. Arka tarafta bakın şöyle diz mesafemi gösterdiğimde, yani koltuk en öne alındığında gayet bir yetişkinin bile oturabileceği bir alan bulunuyor. Çocuklar çok rahat oturabilir. Yeni XC90'da ilk geliştirmeler, yani daha çok üzerindeki vurgulanan geliştirmeler süspansiyonla ilgili ve yalıtımla ilgili. Yalıtım kısmını zaten araca geçer geçmez anlıyorsunuz. Gerçekten bir önceki XC90'a göre yalıtım anlamında çok çok geliştirilmiş bir otomobil olmuş. Aynı zamanda süspansiyonlar tarafında da geliştirmeler yapılmış. Tabii orada pasif sönümlemeli süspansiyonlar var ama şu an benim kullandığım test otomobilinde havalı süspansiyonlar olduğu için o kısmı çok test edemedim. Havalı süspansiyonlar ise gerçekten işini çok iyi yapıyorlar. Hem iş hayatı kolaylaştırıyorlar, hem uzun yolda, hem engebeli yollarda, hem bozuk yollarda sönümlemeyi bir hayli iyi hale getiriyorlar. Tabii büyük bir otomobilden bahsediyoruz, geniş bir otomobilden bahsediyoruz. Havalı süspansiyonlarda özellikle viraj almalarda otomobilin böyle biraz daha sağa sola yayıldığını görüyorsunuz. Bunda da öyle ama onun dışında pek bir sorunla karşılaşmıyorsunuz. Şimdi aracın ayarlarına bakalım isterseniz hemen şu taraftan. Şimdi plug-in hibrit bir otomobilden bahsediyoruz. Buradaki ayarları şuradaki ekran üzerinden yapabiliyorsunuz. Mesela şuraya geldiğinizde, ayarlar kısmından sürüşe geldiğinizde burada sizi birkaç seçenek karşılıyor. Şimdi birincisi hibrit bir seçenek, yani otomobil frenlemeden gücü geri kazanıyor. Hatta şöyle vitesi B'ye aldığınızda ya da bunu hibrite tıkladığınızda oluyor. Burada ayağınızı güç pedalından çektiğiniz anda otomatik olarak frenleme yapıyor ve özellikle fren geri kazanımıyla pilini dolduruyor. Bu ne oluyor? Otomobilinizin pili bitse bile, yani o küçük 15 kWh'lik pili bitse bile hibrit şekilde kullanmanıza, start stoplarda elektrikli motoru kullanmanıza ve yokuş aşağı inerken bunu kullanıp güç kazanmanıza neden oluyor, sebep oluyor. Bu da güzel bir iş aslında. Bu arada batarya kullanımına da ekran üzerinden ayarlamalar yapabiliyorsunuz batarya kullanımı ile ilgili. Ben şu an beklete aldım. Bunu otomatiğe aldığımda artık elektrikli motoru ve pili kullanmaya başlıyor. Şarjı aldığımda tamamen elektrikli gidiyor. Bunu hemen dijital gösterge ekranın önündeki Pilin yanındaki ikonlardan görebiliyorsunuz. Şu an tamamen elektrikli olarak bir seyahat sağlıyor. Ama benim pilimi korumam lazım. Uzun yoldayım. Belki ileride lazım olur, gün içinde lazım olacak derseniz beklet modunu alıyorsunuz. O zaman da ne oluyor? 2 litrelik benzinli motor hemen devreye girerek pili devre dışı bırakıyor. Hatta şurada bir kilit simgesi oluyor. Böylece sadece 2 litrelik benzinli motorla gidebiliyorsunuz. Otomatiğe aldığınızda işte sizin yol koşulları, sürüş koşulları, trafik yoğunluğa göre buradaki kararı kendi veriyor. Yani bunu bu şekilde burada kontrol etmemiz bence güzel olmuş. Onu özellikle söyleyeyim. Direksiyon sertliği, oldukça yumuşak bir direksiyonunuz var burada. Yeni direksiyon yumuşaklığı oldukça iyi, güzel kavruyorsunuz. Ama fazla yumuşak gelirse de şuradan sertleştirdiğinizde biraz daha sert, biraz daha böyle dinamikleri hissettiğiniz bir hal alıyor. Sürüş modlarından bahsetmeye devam edeyim. Power aldığınızda daha sportif bir sürüş oluyor. Havalı süspansiyonlar şu an olduğu gibi böyle biraz daha aşağıya iniyor ve sizin sürüş dinamiğinizi arttırıyor. Daha sportif sürüşe imkan tanıyor. Ama sportif sürüş daha çok havalı süspansiyonlarla değil de normal standart olarak gelen süspansiyonlarla daha iyi olur diye düşünüyorum. Denemedim ama öyle oluyor. AWD moduna aldığınızda burada sabit çekiş gerektiğinde 4 tekerleğe de güç veriyor. Yani araç zaten elektrikli motor bulduğu için arkada 4 tekerlekli güç veriyor ve hani daha böyle arazi, daha böyle bozuk yollarda, offroad koşullarında bunu kullanabiliyorsunuz. Offroad moduna aldığınızda otomobili bir hayli kalkıyor. Yaklaşık 40 mm yükselen bir otomobil bu. Havalı süspansiyonla birlikte ve onun dışında offroad koşullarında kullanabiliyorsunuz. Hibrit modu aldığınızda da az önce dediğim gibi burada otomobiliniz bir hibrit motor gibi çalışmaya başlıyor ki piliniz bitse bile, bunu tekrar altını çiziyorum. Ve orada işte enerji geri kazanımıyla %1'ler, %2'ler, %3'ler kazanabiliyorsunuz. Şimdi pil konusuna geleyim. Burada benim dışarıda da eleştirdiğim konu pilin şarj olma süresi ve büyüklüğüyle ilgili. Yaklaşık 3-3,5 saatte şarj oluyor. Yani pili şarj etmek için bir yere gidip 3 saat beklemekten çok evinizde, iş yerinizde veya o an bir işiniz varken bekleyeceğiniz 3-4 saatlik alanlarda şarj etmeniz daha mantıklı olabilecektir. Dediğim gibi burada biraz daha büyük bir pil ve biraz daha hızlı şarj imkanı beklerdim makyajlı versiyonda. Şimdi gelelim diğer tarafa. Başka ekranlardan neler yapabiliyoruz onlara bakalım. Şurada bir mod daha var. Bu da akıllı hız yardımı. Şöyle sese aldığınızda bunu trafik levhaları, yani 50'yi geçtin, 90'ı geçtiğin zaman size uyarı veriyor ekrana. Ama pedala aldığınız zaman, bunu Türkiye'de çok kişi kullanacak mı pek sanmıyorum ama pedala aldığınız zaman mesela hız sınırı 110 ama siz 110'u geçtiğiniz zaman pedala çok ufak bir müdahalede bulunuyor hızınızı düşürmek için. Ama tabii ki o müdahalede ısrar etmiyor. Siz güç pedalına basmaya devam ettiğinizde o sistem devre dışı kalıyor ve araç hızlanmaya başlıyor. Yani bu böyle tabela tanımaları ufak bir frenle destekleyen bir sistem. Bunu sese aldığınızda da normal hale dönüyor. Gelelim sürüş sistemlerine, adaptif sürüş kontrol sistemlerine. Çok basit, Volvo'larda çok sevdiğim bir özellik bu. Hemen şu sol taraftaki tuştan Bastığınız zaman aktive oluyor ve şuradaki tuştan uzaklığı, yakınlığı ayarlayabiliyorsunuz. Ve hemen şu üstteki artı ve eksi butonlarından da diğer kısımları ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu an bulunduğum koridorda 90'la gitmem lazım. 90'a aldım. Şeyi en düşüğe aldım. Evet, takibi en küçük mesafeye aldım. Ve şu an gördüğünüz gibi gayet seviye 2, 2,5 otonom seviyelerinde otomobil seyretmeye başlıyor. Bu da Volvo'larda bildiğimiz gibi gayet güzel çalışan bir özellik. Diğer özelliklerden devam edelim isterseniz. Koltukları katlamak için, yani başlıkları katlamak için şuradaki tuşa basmanız yeterli oluyor. Şuna bastığınızda koltuk başlıkları, arkadaki ikinci sıradaki koltuk başlıkları düşüyor. Bu da güzel bir özellik. Süzülme modu var. Yani otomobil böyle havalı süspansiyon var demiştim. Böyle daha süzülerek gidiyor şuna bastığınızda. Özellikle uzun yollarda bu çok daha iyi, çok daha konforlu bir hale getiriyor sürüşü. Ses sistemi opsiyon olarak satın alabiliyorsunuz. Pahalı bir ses sistemi Bowers & Wilkins'in ama muhteşem çalışıyor. Yani bu otomobilin birazdan fiyatlarına geleceğim. O fiyatları verirseniz, biraz da imkanınız varsa mutlaka ses sistemiyle almanızı ben tavsiye ederim. Çünkü burada gayet iyi bir ses sisteminiz ve internete bağlı bir ekranınız var. Bu da gayet iyi. Ben mesela şu an telefonumu hiç bağlamadım neredeyse. Google haritalardan gideceğim yeri yazıyorum. Mesela şuraya şimdi ev yazayım. Benim evimde şimdi Gmail'im buraya bağlı olduğu için direkt evimin konumunu bana buluyor. Ben buradan başlat diyorum ve şu an beni navigasyon evime götürüyor. Ona beraber müzik için Spotify şeyimi yükledim, profilimi yükledim. Burada müziği açtığımda
Me now, aren't you the guy who tried to?
bu da gayet iyi çalışan sistemler arasında yer alıyor Volvo XC90'da. Tabii ki az önce olduğu gibi acil durum frenleme ve uyarı sistemi de bulunuyor. Tüm Volvo'larda olduğu gibi biliyorsunuz güvenlik konusunda iyi bir otomobil. Bu kadar anlattım. Bir de şeyden bahsedeyim. Piliniz bittiğinde sadece benzinli motoru kullandığınızda neler oluyor? Gerçekten güç konusunda pek bir şey kaybetmiyorsunuz. Evet, 455 beygir gayet iyi bir güç. 3 tonluk arabayı 5.4 saniyede fırlatıyor. Bu çok iyi ama sadece benzinli olarak kullandığınız bir senaryoda da gayet iyi, gayet yeterli bir hızlara ulaşıyorsunuz. Yaklaşık 310 beygirlik bir güç oluyor o zaman 2 litrelik benzinli motor sayesinde ve gerçekten dinamik bir sürüş sizlere sağlıyor. Zaten aracın sürekli hibritte kalması da güzel bir şey. Aracın pili bittiğinde bundan korkmamak gerekiyor. Zaten buradaki, yani Volvo'lardaki plug-in hibrit sistemi bizim Çinli veya diğer markalarda, Avrupalı markalardaki sistem gibi çalışmıyor. O vites geçişlerini, 8 ileri tork konvertörlü bir şanzıman var ve o vites geçişlerini diğer plug-in hibritlerde evet hissedebiliyorsunuz piliniz bittiğinizde veya gücünü aldığında, yani pile geçtiğinde veya benzinliğe geçtiğinde o vites geçişlerini, titreşimlerini hissedebiliyorsunuz ama Volvo'larda bunu hissetmiyorsunuz. Çünkü Volvo'larda elektrikli motor tam olarak şanzımana bağlı değil, arka akslardan iletiliyor ve bu da hem viteste hem de güç anlamında hiçbir sorun yaratmıyor. Şimdi beğendiğim beğenmediğim özelliklere geleyim. Beğendiğim özellikler Volvo XC90'ın hala çizgisini koruyan bir otomobil olması. Hala büyük ama dinamik, konforlu, ses yalıtımı çok iyi ve gerçekten tam bir Geniş, premium aile SUV'si olması, o çizgiyi devam ettirmesi, İnternete bağlı bir ekranı olması, gerçekten kendi interneti var, çok rahat telefon gibi kullanabilmeniz. Yeni süspansiyonları, havalı süspansiyonları ben kullandım, dediğim gibi çok beğendim. Şehir içinde özellikle elektrikli pilinin desteğiyle gayet tutarlı, tutumlu bir yakıt tüketimi vermesi ki ona birazdan geleceğiz tam tüketime. Bununla beraber yeni koltuklarla konfor öğelerinin en üst seviyede olması, aynı zamanda performanstan da geri kalmaması. T8 için söylüyorum. Sevmediğim birkaç özellik, bazı noktalarda malzeme kalitesinin birazcık düşük olması. Özellikle ikinci sıra koltuklara ve arka tarafa geçtiğinizde birazcık daha malzeme kalitesinin daha düşük olduğu, en azından öyle birkaç detay görüyorsunuz. O kısım biraz daha iyileştirilebilir diye düşünüyorum. Üçüncü iyileştirilmesi gerektiğini düşündüğüm şey de üçüncü sıra koltukların alanının birazcık küçük olması. Yani evet, 4-5 yaşında çocuklar, belki biraz daha büyük çocuklar böyle 8-10 yaşa kadar gayet seyahat edebilir ama biraz daha uzun boylu kişiler geldiğinde oradaki alan biraz daha daralıyor. Aynı zamanda oradaki koltukların artık elektrikli olarak yatıp kalkmasını isterim. En azından 100 bin euro, az önce de bahsettiğim gibi hani yüksek fiyatlı bir otomobilde. Bunun dışında da XC90'a başka ne eleştiri getirebilirim diye düşünüyorum. Çok da bir şey bulamıyorum açıkçası. Fiyat konusu tabii ülkemizdeki vergi sistemleriyle alakalı. Şu an benim kullandığım otomobil bu versiyonda, bu pakette 9 milyon TL'lerden başlıyor. Ama şu an içinde bulunduğu işte havalı süspansiyon, ses sistemi falan gibi opsiyonlarla birlikte fiyatı 10 milyon TL'yi buluyor artık XC90'ların. Bu da gerçekten yüksek bir fiyat şu an günümüz Türkiye'sinde. Ama rakip olarak, yani bu segmentte rakiplerine göre hala iyi bir seçenek, hala güçlü bir seçenek. Yanılmıyorsam makyajla birlikte fiyatına 1000 euro seviyesinde bir ekstra ilave fiyat gelmişti. Avrupa fiyatlarından bahsediyorum. Vergisiz fiyatlar Türkiye için. Onun için hani böyle biraz basit, biraz ufak ama güzel bir güncelleme olmuş XC90'ın yeni versiyonu. Tüketim değerlerinden bahsedip hızlıca kapatmak istiyorum. Pilleri hep dolu olduğunda elektrikli modu ve benzinli modu birlikte kullandığınızda yaklaşık 1.2-1.5 100 kilometrede yakıyor. Bu da çok çok iyi bir değer aslında ama bunun için pillerinizi sürekli doldurmanız gerekiyor. Peki piller devre dışı kaldığında, benzinli motorla baş başa kaldığınızda ne kadar bir tüketim oluyor? Onu da hemen şuradan kontrol edeyim. Şu anda ben otomobille yaklaşık 7 saatlik bir sürüş geçirmişim. 7 saat 13 dakika ve 25 kilometre saat ortalama hızım varmış. Toplam yaptığım kilometre ise 167 kilometreymiş. Tabii ki bunun yaklaşık arkadaşlar, tam yanıltmayayım sizi, 45-50 kilometresi gerçek menzilini de söylemiş olayım aynı zamanda. Yani benim en azından kullanım stilime göre gerçek menzili elektrikli olarak 45-50 kilometre destek verdi bana bu otomobil ve sonra benzinli olarak kullandım. Ve 100 kilometrede 8.2 litre yakmış arkadaşlar yeni XC90 T8, yani plug-in hibrit. Bu hafta sizlere yeni XC90'ı anlatmaya çalıştım. Bizlere destek vermek için abone olmanız çok önemli. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın ve yorumlarınızı aşağıya yapmayı unutmayın diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.